Benim de başıma geldi. Yani birisine güveniyorsunuz, başkalarını sokmuyorsunuz. Başkalarının da yapabileceği şeyler var halbuki. Onlardan yardım istemiyorsunuz. Size yardımcı olacak insanmış gibi geliyor karşınızdaki insan. Söz veriyorlar ama sözlerini tutmuyorlar. Bu çok önemli değil, küçük bir konu. Üstünde durmak istedim. Ama demek ki bundan sonra insan kendi başına kendi işlerini hallederse hiçbir sorun yaşamaz. Araya adam sokmak kadar kötü bir şey yok efendim. Gitmesi gereken yere gitti. Anladınız değil mi? Ucundan azıcık kondurdum. Şimdi ne geliyor? Cengiz İmren geliyor. Beste fabrikamız geliyor efendim. Kolay mı diyecek? Çok nostaljik olmuş. Ardından Yılmaz Morgül. Ay, tambur. Ah.
Yeter artık. Dön ne olursun. Rezil ettin beni el aleme. Zaten durmadan seni soruyorlar.
Var. Kavgayla başla kelimesi. Bak şimdi. Bir de bu var. Ne yani şimdi saç saça baş başa yoldun diyelim. Birkaç hafta sonra en iyi dostum mu oluyor? Bak şimdi bak. Olmadı değil mi? Tamam. Bence de saçma. Şimdi Hülya Avşar gelsin mi? Aradın mı desin mi? Ardından iki tane H ile başlayan sanatçımız varmış. Bakın dikkatini çekelim. Ne kadar önemli bir şey. Hamiyet geliyor. Şeytan tüyü. Yolacağım.